Selam kankalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar artık Dan the Man'de bu bölümü bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Silahları kuşanırım hemenden. Evet, şimdi arkasına geçip vuracağız. Tamamdır. Düştüm yanlışlıkla. Evet, bölümü de bitirdik. Aşağı atın. <laughs> Niye aşağı atıyorlar? Çünkü mallar. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirdik. Lan çok az düşman yok etmişiz. Niye böyle olmuş? Silahlar sekmesi açırdı. Bu kötü oldu arkadaşlar. Herhalde gizli aranlar vardı. Bunları yükseltirim. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.